Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün yine Yağız Çınar istedi. Video atacağım. Ee, o şişe çeviriyordu. Bunu atarsam Asil e, evinde benim bilmediğim bir oyuncakla ilgili video çekecek dedi. Ben de oyunu aldım. <laughs> Evet, şimdi oyunu ben direkt anlatayım. on beş dakika zaten video sanırım. Ee, flash açmıştım. Şimdi oyun adı ne bulacağınız? Böyle bir kart çekiyorsunuz. Ee, ondan sonra süre var. Rakibiniz e, işte yasak kelimeler olmadan rakibe kelimeyi anlatmaya çalışıyorsunuz. E, yani Survivor'da anlat bakalım var ya, onun gibi yapmaya çalışıyorsunuz. Ka- rakibiniz kaç tane bilerse e, o kadar ilerliyor. Siz de aynı şekilde. Neyse, annemin gelmesini bekliyorum. Annemle oynayacağız. Yani tek oynayamam. Evet, başlıyoruz. Oyunu bir koymam lazım. Telefona koymam lazım. Hani şuraya koyuyorum. Şöyle şöyle. Getirdim yine. Anne sen normal otursan olmaz mı? <laughs> Kameraya da bakayım. Ana kartlar hep dağılmış. Ah. Bir dakika, ben bir keseyim kartları açana kadar. Evet, kartları karıştırdım. Şimdi anne hangi renk olacağım?
Mavi olsun bari.
Tamam, ben yeşil olacağım. Koyalım başlangıca. Aa, bir dakika ya, kum saati nerede? Neyse boş ver.
Ne bileyim, kum saatini ne yaptın?
Onu... Oh.
Onunla ayrı oynuyordun. Dolapta olabilir mi? E, bu- bu-
Bakayım bir dakika. Evet, kum saatini bulamadık. Mecburen babamın telefonuyla yapıyoruz. Tamam, ilk kim soruyor? İlk ben sorayım mı? Tamam.
Sor bakalım.
Çekiyorum. Sen bakma buraya, ben şeylere göstereceğim. İzleyenlere. Tamam, ters gösteriyor muhtemelen. Başlattım. Evet. Şimdi böyle kimyacıya ne denir? Kimya.
Kimyager,
Ha, böyle işte bir şey var ya.
bilim adamı.
Evet. Ee,
Göstermiyor musun oraya?
e, evet, ikincisi.
Ha.
Ee, şimdi biz kahvaltıda ne yiyoruz?
Peynir, zeytin, yumurta,
İçinde havuç var.
salata,
Evet.
Ee, böyle nasıl? Sarayları korumak için ne olur?
Muhafız.
İşte diğer başka kalkanı var böyle.
Asker. Sipahi.
Demir bir şey var.
Kalkan.
Ya <laughs> demir bir şey var diyorum.
Kılıç.
Bitti.
Kılıç mıydı?
Ay şövalyeydi ya.
Ha, şövalye.
İki tane bildim.
Tamam.
İlerlet piyonunu.
Bir, iki.
Babamın da alarm sesi horoz sesiymiş ya. Tamam. Ha, şimdi sen bana soruyorsun.
Şöyle görünmüyor.
Ha, şey.
Ha.
Bir dakika.
Soruyorum.
Ha, doğru. üç, iki, bir dakika. Başlatıyorum. Başlattım. Göster. Tamam hadi. Hadi.
Tamam. Evet. Baban sazla beraber ne söylüyor?
Türkü. Şarkı.
Evet, onu söyleyen, şarkıyı söyleyen,
Mikrofon. Ee, şarkıcı.
şarkıyı söyleyen kişi. Evet.
Göster.
Evet, paket içinde olur, böyle parlak, süslü paketler içinde olur.
Hediye.
Evet.
Bir saniye kalmış.
Ay.
Bebek.
<laughs> Gördün mü?
<laughs>
<laughs> Gördün. Gördüm, bunu saymıyoruz.
Tamam.
Evet.
İki saniye bitti. Çok yaşa. Çok yaşa. <sighs> Tamam. Bunları saymıyorum. Araya koyalım. Tamam, ben de iki tane bildim. Aa, düştü. Tamam. Şimdi şunları da koyalım. Tamam. Ee, üç, iki, bir, go. Bakmasana ekran, ekran göstereceğim. Tamam. Ee, şimdi ışık kaynağı bir tane.
Lamba,
Aa, doğal ışık kaynağı.
e, güneş,
Evet. Biz İstanbul'a nereye gittik?
uçak,
Az öncekinin cevabını e, süren kişi
Pilot.
tavşanla.
Kaplumbağa.
Oo. Şimdi sen yüzünü temizlerken neye bakıyorsun?
Ayna.
Beş oldu. Ben eskiden hangi kursa gidiyordum? Sınıfça da gidiyoruz zaten.
Satranç.
Aa, hayır sınıfça gidiyoruz ya.
Yüzme.
Şimdi, e, deftere neyle yazıyor? Ah, gitti. Aa, göstermedim ki.
Hiçbirini göstermedi. Evet.
Bir tanesini gösterdim.
Bence bunu kapat. Benim dikkatimi çok dağıtıyor.
Aa, Yağız istedi. Up, tamam. Kaç tane bildin? altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet.
Şimdi sen soruyorsun. üç, iki, bir, başla. Hemen göster.
Verdim. Evet. Şu anda ne çalışıyor?
Saat, zamanlayıcı.
Saat. Evet.
Ha, tamam hadi. Hadi.
Yaprağını dökmeyen
Ağaç, çam ağacı, yılbaşı ağacı.
ağaç. Evet. Bakma.
Bakmıyorum.
Ben elimdekini nereye gösterdim?
Telefon, kamera,
Evet. <laughs> Bakma. Evet.
tekerlek, <laughs>
Değil. Değil. Bele bağlanır.
kemer,
Evet.
balon,
Aa.
şeker. Hadi.
Kilidin eş anlamlısı.
Anahtar.
Evet.
Eş anlamlısı ne alaka? Bakmıyorum. Tamam, kaç tane bildim? O beş tane. Tamam.
Beş tane.
bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi ben soruyorum. üç, iki, bir başladı. Tamam. Ee, şimdi bana az önce hiç e, ondan bıra onu bırakmıyor demiştiniz. Salonda şu anda, koltuğun üstünde.
Kumanda.
Aa, öyle üstünü kapatıyorsun.
Battaniye.
Evet. Hamburger değil.
Pizza.
Ah.
Bak değil.
Bakmadım, bakmadım.
Bak evet.
Postacı ama
Ee, ateş söndüren kişi <laughs> ne denir?
itfaiyeci.
Evet. Hast Aa yasaklı. Neyse boşver. Bitti zaten. Kapatla. Aa, her şey bozuldu. Ben yedideydim, sen sekiz. Kaç tane bildin? <sighs> dört tane. Hemen on iki. dokuzdayız daha. Tamam. Şimdi sen soruyorsun. üç, iki, bir. Tamam. Göster. Başla. Hadi.
Çok tatlı bir yiyecek.
Ee, şey, şekerpare.
Çok tatlı. Kahvaltıda yiyoruz.
Helva.
Bir böcek yapıyor bunu.
Bal.
Evet.
Ona değil bundan. Neyse boş ver, gösterme hadi.
Aa, bu da beyaz bir içecek.
Su.
Beyaz.
Ayran. Süt.
Evet.
Hadi. Bunlar. Göstermene gerek yok ya.
Tamam. Ormanın kralı.
Aslan.
Hmm, rengarenk bir şey yapıyor birisi.
Gökkuşağı. Ressam.
Evet.
Hadi. Hadi çabuk çabuk. Gösterme.
Ha, ani nani.
Polis.
<laughs> Evet.
Ya. Sayılır mı?
Sayalım hadi.
Neyse.
iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş. Yan yana geldik yine.
beş.
Tamam.
Sen say. Bu ne zamana kadar sürecek?
on beş dakika. Tamam. Başlattım. Ee, öyle paten gibi bir şey böyle altında dört tane tekerleği var.
Kaydırak mı?
Ya kaydırak.
Kaykay mı?
Ha evet. Ee, şimdi polis değil böyle.
Dedektif.
Ha, evet.
Asker.
Ee, şimdi böyle vurarsın gider top.
Raket.
Diye yerden. Yerden oynamışlar.
Pimpon.
Yerden yerden.
Bowling.
Bak şöyle vuruyorsun sopayla.
Beyzbol.
Hayır.
Handbol.
Hayır. Sopayı alıyorsun, topu vuruyorsun böyle.
Kriket.
Aa, yanlış söyledim. Yasaklı kelimeyi söylemişim. Bu ne? Burası.
Yatak.
Tamam. Üç.
Öbürkü neydi?
Golf. Tamam, üç tane bildim. Hadi ilerle.
İle.
üç. Tamam hadi. Son olabilir bu. üç, iki, bir.
Son olsun, yeter artık.
Hadi. Gösterme gösterme anne.
Tamam. Şu anda ay babaanne aldı yakında. Çok böyle güzel bir şey.
Tavuk. Telefon.
Evet.
Az önce çıkmamış mıydı ya?
Tamam.
Hadi.
Ha, sen hani eve bir tane hayvan istiyorsun. Ne o?
Tavşan. Balık.
Neyin içinde olur o?
Akvaryum.
Evet. Evet. Yazın yenen, yenen bir e, sulu bir şey.
Solu bir şey.
Kırmızı renkli çekirdekleri var.
Şey şey karpuz.
Evet. Ee, Ali Baba'nın neyi var?
Çiftlik.
Evet. Ee, çok komik böyle. Aa, yasaklı kelimeyi söyledin. Olmadı.
Maymun muydu?
Çok palyaçoydu.
Heh, hadi. Aa, bitti.
Ha,
<sighs> Dört tane mi bildim?
evet.
Zaman yetmez galiba. Bitirelim mi?
Çok oldu. Bitir bence de.
Tamam. Tamam arkadaşlar, bu kadar olsun.
Hı.
Artık bu kadar yeter. Zaten yani on beş dakika olmadan kapatmam gerekiyor. Hadi bay bay.